Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Önümüzdeki günlerde Oğlak Burçları neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Değnek onlusu kartıyla başlıyoruz. Destenin altı olarak sevgili arkadaşlar. Takım bazı şeyler bir yük olmuş sizde. Bu yüklerden bir kurtulma gerçekleşecek gibi gözüküyor. Yani bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Hemen ilk gelen enerjiyi söyleyeyim. Artık böyle bir dolmuş, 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 artık dayanamayacak bir hale gelmiş bir enerji ve artık hani şey gibi düşünün. Baraj suyu kapaklarının açılması gibi düşünün arkadaşlar bunu. Kaçınılmaz. Belki de siz erteleseniz bile artık hayatın artık yani öyle bir şey ki bu, diyorum ya, taşma noktasına gelmiş. Siz artık isteseniz bile tutamıyorsunuz bunu. Bir şey hayatınızda böyle bir yüklerinizden bak kurtulmanızı sağlayacak gibi artık kaçınılmaz bir adım gibi düşünün bunu. Şöyle bir örnek verelim arkadaşlar ama lütfen örneğe takılmayın. Yolunda gitmeyen kötü bir ilişkiniz var ve cesaret edemiyorsunuz. Diyorsunuz ki onca senelik ilişki şöyle de böyle de. Bakın sadece bir örnek. Ama diyorsunuz ki artık ha şurama kadar geldi. Tabii şu anda gösteremiyorum arkadaşlar ama böyle bir enerji. Artık kaçınılmaz bir son gibi bu. Ve böyle baraj kapakları açılıyor ve açıkçası ne var orada? Sıkışmış basınçla biriken su var ya arkadaşlar. Bu enerji sizi rahatlatıyor. O suların boşalması. Hayatınızda böyle bir enerji var ve hayatınızın kontrolünü tekrar ele aldığınız, bakın diyorum ya kaçınılmaz bir şekilde, belki ay biraz daha mı ertelesem, ay cesaret edemedim diye olsanız bile artık siz de kaçamayacaksınız ya da artık siz de engelleyemeyeceksiniz. Böyle bir enerji ya da artık sanki böyle bir birikmiş birikmiş hiçbir şey önünde duramayacak gibi bu enerjinin. Böyle bir enerji, taşma noktasına gelmiş bir enerji arkadaşlar. Ve bu taşma noktasından sonra kaynama noktası da diyebiliriz. Buradan sonra ama gelecek olan o zincirlerin kopmasıyla birlikte çok büyük bir rahatlama, diyorum ya, hayatınızın kontrolünü tekrar ele almakla ilgili bir enerji olacak sevgili oğlaklar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim şu kehanet destemizden 5 tane kart alalım. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. 129.000 olduk bile.
Çok güzel bir değişim geliyor. Hadi bakalım. Kupa ikilisi, büyük arkana, asılan adam. Bu arada iki sayısı önemli arkadaşlar. Bak burada yine bu senden kaynaklanan bir değişim. Yani ne demek istiyorum? Bu aslında senin belki de tereddütlerin olduğu, hayatınla ilgili yapmak istediğin ama belki de cesaret edemediğin, ay kartımızla birlikte gelgitler yaşadığın, korkular yaşadığın bir aşka başlamak gibi düşün. Yine bak direkt örnek olsun diye veriyorum arkadaşlar. Çünkü neden aşktan örnek verdim? Hepiniz için tabii ki aşk olmak zorunda olmamakla birlikte bu da duyguları anlatıyor bize ya. Yani ya çok istediğim bir şey ya gerçekten çok yakınlık hissettiğim biri. Bununla ilgili bir değişim, çok köklü, büyük bir değişim ve dönüşüm geliyor. Sanki bu korkulardan da sıyrılıp farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak ve bu farklı bakış açısıyla yaklaşarak o gönlünün istediği, arzu ettiği, tam benim kalemim dediğin şeyle ilgili bir aydınlanma yaşamak. Bak bunlar gökyüzüne bakıyorlar, aya bakıyorlar, görüyor musun? Bunun kafası aşağıda ve bak bir aydınlanma var. Ve bu aydınlanmanın işte bulduğun fikir, baktığın farklı bir perspektif senin bu konuyla ilgili olumlu anlamda hayatına pozitif anlamda büyük değişimler ve dönüşümler getirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu ay kartına bir kart alalım. Oğlak burçları için. Değnek şövalyesi kart. Bak ayın çok aşırı duygusal ve duygu yüklü ama bir gelgit enerjisinde olan, korkuları olan, temkinli böyle ağır enerjisinden sanki daha ateşli, daha tutkulu, daha enerjik bir enerjiye doğru ilerleyeceksin sanki, tamam mı? Özellikle o farklı bakış açısı sana bunu getirecek. Örnek veriyorum. Çok böyle yapmaktan korktuğum bir şeyle ilgili o bakış açısı diyecek sana ya o kadar da korkacak bir şey yokmuş. Anlatabildim mi? Ve bu değişim peşinden daha büyük, daha güzel değişimleri de beraberinde getirecek gibi. Hemen şu kupa ikilisine de bir kart alalım arkadaşlar. Değnek üçlüsü. Sanki bu ne biliyor musun? Senin bir takım gelecek hayallerin var, gelecekten beklentilerin var. Ama burada yani tam böyle işte hep ressam olmak istemiştim örneğindeki gibi. Ama diyorum ya bir takım korkular var, bir takım belki de çıkmazda hissettiren enerjiler var, tereddütler var. İşte önümüzdeki günlerde diyorsun ki ben bunu gerçekten istiyorum. O gemi bu limana gelecek. Baktım ki gelebilir.
Hiç öyle ihtimal yok değil. Büyük değişimi. Anlatabildim mi? Böyle bir değişimden geçiyorsun. Ve ben o istediğin şey her neyse onu elde edeceğini düşünüyorum. İyi ki de farklı bakış açısıyla yaklaşmışsın. İyi ki de bir kere daha düşünmüşsün sevgili oğlaklar. Böyle bir süreç. Şimdi arkadaşlar, Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Bak burada önümüzdeki günlerde, hatta biliyor musunuz üst sırayla bağlantılı olabilir bu. Ama ben yine burayı kendi içerisinde yorumlayacağım. Bak sıkı sıkıya tutunduğun şeyler var diyor sevgili oğlak burçları. Dur biraz daha düşüneyim. Hayır ya, bence böylesi doğru. Hayır zannetmiyorum, sizin dediğiniz doğru değil. Hayır o bakış açısı bana göre yanlış. Çünkü bir şeyi örnek veriyorum bellemişsin ve oradan ilerliyorsun. Anlatabildim mi? Kendi düşündüklerinin, ki tabii ki insanın kendi düşündüklerine güvenmesi tabii ki güzel bir şey. Ama bazen de inatçılığa varırsa işte o bize zarar verebilir. Burada sanki sıkı sıkıya tutundum belli tercihler, belli seçimlerle ilgili önümüzdeki günlerde yeni bakış açıları arkadaşlar ve bu yeni bakış açılarıyla birlikte açıkçası şöyle söyleyebilirim. O istediğin şey her neyse, yani şöyle düşün, 10 kere aynı metodu denedin ama bir türlü olmadı ama sen hala ısrarla o metodda ilerliyorsun. İşte buradaki meydana gelecek olan değişim senin tuttuğunu koparmanı sağlayacak. Tercihini o yönde yapmak, değişmek yönünde yapmak, yine bak farklı bir yaklaşımı benimsemekle ilgili yapmak senin hedeflerine ulaşmanı sağlayacak gibi. Çünkü diyorum ya 10 kere denemişsin, 10 kere o yöntem sana vermemiş, cevap vermemiş, yani yanıt vermemiş evren. Şimdi diyorsun ki farklı bir bakış açısı. Şu kılıç dörtlüsüne bir kart alalım arkadaşlar. Farklı bir kapıdan geçiyorsun. Tılsım onlusu. Ve bu seni bak tamamlanmaya götürecek. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili olabilir ama tabii ki olmak zorunda değil. Mal, mülk, taşınmazlar, aile, yuva ile ilgili de olabilir arkadaşlar. Aitlik hissettiğimiz enerjilerle ilgili farklı bir bakış açısı, orada hedeflerine ulaşmanda ve bir tamamlanma enerjisine geçmende çok büyük bir katkı sağlayacak. Çok büyük bir mutluluk ve tamamlanma gözüküyor. Bakış açını değiştirmen sayesinde sevgili Oğlak burçları. O diyor ki sıkı sıkıya tutunduğun şeyler var diyor. Anlatabildim ama tercihini önümüzdeki günlerde hayır tutunmamaktan yana kullanacaksın tercihini. Üçüncü sıraya bakalım.
Kılıç Kraliçesi, Kupa Beşlisi, Büyük Arkana Azize. Bak, İlham kartımız var ve Azize kartımız var arkadaşlar. Bak burada kayıp enerjileri, pişmanlıklar, eyvah şu fırsatı kaçırdım enerjileri. Bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde evrenin bilgeliği, içsel bilgeliği seni toparlama yolunda çok fazlasıyla destekleyecek gibi gözüküyor. Buna içsel bilgelik diyebilirsin, ilham diyebilirsin. Ve bak kupa beşlisi ezik ve başı öne düşük ve duygusal. Kılıç kraliçesi diyor ki gel bakalım huzuruma çık ve elinde bir kılıç tutuyor. Nereden geliyor bu enerji? Azize'nin vermiş olduğu yüksek dişil enerji ilham kartından geliyor arkadaşlar. Diyorum ya, pişmanlıkların, vicdan azabın, kayıp duyguların, niye bu oldu, niye şu oldu enerjilerinden tekrardan kendini küllerinden belki de yaratacağın yüksek bir enerjiye doğru ilham dolu enerjilerle bir yükselişe geçeceğin bir dönem olacak gibi gözüküyor. Bu kupa beşlisinin hakkından da zaten kılıç kraliçesi gelir. Bakar mısınız duruşa? Hani sen gel bakalım şöyle bir diyor. Böyle bir enerji. Bir kendine gel, bir toparlan, bir çıkış yolu var burada, bir gör bunu. Böyle bir enerji sanki. Hemen şu Azize'ye bir kart alacağım. Çok öne çıkan bir sayımız yok arkadaşlar. Şu an için. Ay, tek mi? Hayır, birden fazla geldi. Tek ve üstü açık kart gelirse alıyorum. Yeni gelen arkadaşlarımıza söyleyelim hemen. Değnek dokuzlusu. Bu ne diyor biliyor musun sana? Arkadaşlar, bir şeyle ilgili bir mücadele konusunda yılmadan, pes etmeden ayakta kalabilmenin içsel gücü ve bilgeliği. Zorlu bir savaş, yalan yok bak, elini şeye askıya almışlar olabilir, kayıplar yaşamışsın ama bu ilham ve dediğim gibi içsel güç ve bilgelik senin oradan ayağa kalkmanı ve buradaki baş etme mekanizmalarını çok iyi yönetebilmeni sağlayacak sevgili oğlaklar. Hani şey değil, zaten şöyle düşün, Azize mükemmel bir içsel bilgelik, yüksek bir dişil enerjidir. Evrenin bütün yani enerjisinin adeta senin içinde toparlanmasıdır ve bak ilham kaynağı var. Oradan gelen ilham sana güçlü bir duruş sergilemeyi ve şunlar neyse onlarla baş edebilmeni sağlayacak sevgili arkadaşlar. Sondan bir önceki sıraya bakalım.
Kılıç beşlisi. Tılsım yedilisi. Bak burada ne var biliyor musun? Hemen ilk gelen enerjiyi söyleyeyim. Sanki, nasıl söyleyeyim ben sana ya? İnsanlar ne der diye ya da o şeyi elde etmek kolay değil diye bir şeyleri erteliyor olabilirsin. Bir hobim vardı, bir merakım vardı. Ama şimdi birilerine söylersem benimle dalga geçerler. Ya da aman o şeyi elde etmek kolay değil, bir hayalin peşinden koşmak olur. Etraf kurtlar sofrası. Hani böyle düşündüğüm bir enerji sanki. Ve bu senin ne olmuş? Sanki merakını nasıl söyleyeyim arkadaşlar, köreltmiş. Hevesini köreltmiş. Seni onun peşinden koşmaktansa bekleme enerjisini almış. Sanki böyle bir süreç gibi. Değnek beşlisi kartıyla beraber ne denir ona? 5 sayısı önemli arkadaşlar. Bak burada kartlar sana diyor ki ve ben üst sırayla bağlantılı olduğunu çok iyi, çok fazlasıyla düşünüyorum arkadaşlar. 5'e 5 ve bak değnek değnek. Az önce dedim ya, belki de zorlu, kayıp, bak kolunu askıya almışlar dedim hatırlarsanız. Bakın öyle bir enerji. Değnek beşlisi ve kılıç beşlisi. Ve buradaki kupa beşlisinde şunu düşün. Ve de tılsım yedilisi kartıyla o hevesini kaybetmiş, hevesi kursağında kalmış, inancını kaybetmiş enerji olarak düşün. Ve ben bu iki sıranın bağlantılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde seni burada tekrar canlandıracak, tekrar senin o içsel gücünü harekete geçirecek, evrenin desteklediği enerjiler söz konusu olacak. Ve sen bu savaşa tabiri caizse neyle ilgiliyse kaldığın yerden devam edeceksin. Tekrar hevesleneceksin. Tekrar o konuyla ilgili enerji dolu olacaksın. Ve diyorum ya, bu enerji sayesinde şu kılıç kraliçesi, bak kılıç beşlisinin üstünde. Gelin bakalım siz buraya. Hani teker teker gelin. Böyle bir enerjide olacaksın arkadaşlar. Ve kılıç kraliçesi asla eli boş dönmez. Böyle bir süreç. Tekrar merakını kazanacağın, tekrar ilham dolu olacağın ve sahnelere tabiri caizse geri döndüğün bir süreç olacak ve tabiri caizse hayatının oyununu oynayacaksın sevgili arkadaşlar. Böyle bir süreç. Şöyle diyeyim ama bak enerjiler sıkıntılı demiyorum. Şöyle yorumlar alıyorum arkadaşlar. İşte iyi bir şey olmuyor. Zaten ben dahil diğer arkadaşlarımız da sanırım aynı şekildedir. Bilemiyorum tabii, kimseyi izlemiyorum ama bak kolay olacağını zaten söylemiyorum. Sıkıntı, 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 kayıp duygusu bunlar var. Bunları yani şey yapmayın. Kimse size, en azından ben kendi adıma konuşayım, her şey süper olacak bugünden yarına demiyorum. Ama bak bu ilhamı yakalayacaksın sen diyor. İlham ve merak, yaşama ve ilhamı, yaşama merak, tekrar hevesini kazanmak. Ve kılıç kraliçesi eli boş dönmez. Böyle bir enerji. Çok güzel. Yeni bir şafak diyor.
Ay bakar mısın ya? En kötüsü arkanda kaldı diyor sevgili oğlaklar. Kılıç Kralı. Tılsımız. Bakar mısın? Ve bu en kötüsü nasıl arkanda kalıyor biliyor musun? Öyle havadan değil sadece. Senin yaptığın akıllıca hamleler, olaylara pratik yaklaşımın ama tabii ki burada evrenin de seni destekliyor olması arkadaşlar. Hayatında kötü geride kaldı, en kötüsü geride kaldı. Yepyeni bak güzel gelecek vadeden bir başlangıç geliyor diyor arkadaşlar. Bu başlangıçtaki en büyük engel aslında senin korkuların ve çekincelerin ve bunların getirdiği kararsızlıklar. Bunlara bulacağın akıllıca çözümler senin o kötüyü geride bırakman önümüzdeki günlerde ve yeni, somut bir yeni bir şafakla birlikte çok güzel bir başlangıç yapmanı sağlayacak sevgili oğlaklar. Çok iyi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.